Bir gündem. Diğer yandan ekonomi olmazsa olmazımız, yıllardan beri konuşuyoruz işte. Ama diğer taraftan da her şeyin başı dediğimiz sağlık. Sağlığa ne kadar önem veriyoruz, sağlığımızı ne kadar konuşuyoruz, kolluyoruz. Ee, sağlık deyince aslında tabii alt grubunda pek çok e, sağlık var. İşitme sağlığı da örneğin bunlardan bir tanesi. Bugün biz işitme sağlığını konuşacağız. Çok çok önemli. İletişim açısından çok önemli. Çevremizle bireysel ilişkilerimiz açısından da iletişim sağlığımız çok çok önemli. Ee, peki işitme kaybı, özellikle yaşlılarda ortaya çıkan işitme kaybının tedavisi var mı? E, bu tedavi nasıl yapılıyor? İşitme cihazı kimlerde kullanılıyor? İhmaller neler, dikkatsizlikler neler, eksiklikler neler? E, neler yapılmalı ve tabii ki işitme sağlığımızı nasıl korumalıyız? E, tüm bu e, konularla ilgili merak ettiğimiz sorulara Duymer İşitme Cihazları Merkezi C E O'su Salih Boz cevap verecek. Salih Boz stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Salih Bey.
Merhabalar. Ee,
Evet, sağlığımıza e, çok fazla önem vermiyoruz.
evet.
E, tabii hayatın o koşuşturması içerisinde, ekonomik şartlar içerisinde böyle erteliyoruz ya da işte önemsemiyoruz ya da görmemezlikten geliyoruz ya da fark etmiyoruz bazen de, değil mi?
Evet.
O zaman önce işitme sağlığı neden önemli? Buradan bir başlayalım mı? İşitme sağlığı nedir?
Tabii öncelikle iyi yayınlar.
Çok teşekkürler, beraber olsun.
Ee, teşekkür ederim. Ee, işitme sağlığı sizlerin de bahsettiği gibi aslında bizim dış dünyayla iletişim kurabileceğimiz, bizi dış dünyaya kapı açan işitme duyumuzla alakalı. Ve bence e, bizlerin en önemli olan duyularından biri olan işitme duyumuz e, çok ciddi anlamda bizim sosyal hayatta etkilerine neden oluyor. E, aynı zamanda işitme sağlığı tabii ki de e, işitme kaybının olması durumunda ortaya çıkabilecek erişkin popülasyon veya çocuk veya bebeklerde de e, bazı yan etkileri de mevcut olabiliyor. Erişkinde özellikle Alzheimer veya demans gibi e, ileride oluşabilecek e, hastalıklara da e, korelasyonu mevcut. Yani e, işitme kayıplı bireylerin e, Alzheimer veya demansa sahip olma ihtimalleri daha yüksek oluyor. E, çocuk veya bebeklerde ise işitme kaybı veya çözüm üretilmezse bu durumda artık ileride konuşma bozukluklarına dahi neden olabiliyor. Bu yüzden işitme sağlığı eğer teşhisi konduğu takdirde, yani işitme kaybına ilişkin bir teşhis konulduğu takdirde buna ilişkin e, mutlaka bir işitme cihazının kullanılması ve ilerideki oluşabilecek etkilerden bireylerin kendilerini koruması gerekiyor.
Tabii şimdi işitme e, cihazı önemli. E, hangi durumda kullanılır, kimler tarafından kullanılmalı bunu soracağız ama tabii siz sektörde e, önemli bir firmasınız aynı zamanda.
Tabii. Tabii.
Duymer olarak e, hizmet yürütüyorsunuz.
Tabii.
E, hangi hizmetleri veriyorsunuz? Hangi alanlarda ve Türkiye'nin hangi illerinde özellikle bu hizmetleri veriyorsunuz? Yani işitme sağlığına Duymer'in katkısı nedir aslında? Biraz bunu da öğrenmek istiyoruz.
Ee, bizim e, Duymer'le serüvenimiz yirmi yedi yıllık bir serüvene dayalı. İzmir merkezli bir firmayız. Şu an Türkiye'nin en büyük işitme cihazı parakendecisiyiz. yüz on tane şubemiz var e, Türkiye genelinde. Yani şu an herhangi bir ile gittiğiniz takdirde her yerde Duymer şubelerimiz mevcut oluyor.
Ee, bunun yanı sıra beş tane teknik servisimiz mevcut. Hastalarımızın teknik servis veya yedek parçalara ilişkin ihtiyaçları olduğu takdirde derhal oradan hizmetlerini sunabiliyoruz. Ee, şu an Türkiye genelinde yüz on şubemizle beraber beş yüz kişilik dev bir kadroyuz. E, işitme sağlığına katkılarımız, işitmenin bir kere farkındalığının arttırılması. E, çünkü işitme cihazına ilişkin farkındalığın şu an Türkiye'de az olduğunu biliyoruz. Çünkü diğer demografik yapılarla aynı olan ülkelerde işitme cihazı satış adetleriyle Türkiye'ye baktığımızda ciddi farklılıklar oluşturabiliyor.
Neden bu fark oluşuyor?
E, çünkü farkındalığı az. Hani e, kişiler ve bireyler şu an hani biraz daha işitme kayıplı olarak devam edebilirim diyor süreci ama aslında sağlığını ciddi anlamda etkileyen bir faktör. Evet, yani örnek vermek gerekirse Almanya'da bir yılda satılan işitme cihazı adedi bir milyonken Türkiye'de bu adet sadece iki yüz elli bin civarında. Ee, biz de e, Duymer olarak, sektörün lideri olarak, e, misyon olarak işitme cihazına ve işitme sağlığının farkındalığını arttırmaya yönelik yatırımlar yapıyoruz. Aynı zamanda işitme sağlığına ilişkin e, erişilebilirliği de arttırmak istiyoruz. Çünkü e, Duymer işitme cihazı olarak şu an e, beş tane global e, markanın Türkiye tek yetkili distribütörü konumundayız. Hem bütçesel anlamda hastalarımıza yardımcı olabilecek, fiyat politikaları anlamında hastalarımızın bütçesini düşünmeden işitme sağlığına erişebilmesini sağlıyoruz. Bir diğer önemli şey faktör ise işitme sağlığına erişebilirlik anlamında eve hizmet filomuz var.
Hı hı.
Türkiye genelinde kırk araçlık bir hizmet filomuzla beraber evden çıkamayan hastalarımıza talep etmeleri durumunda işitme sağlığının öneminden dolayı ve kesintisiz bir hizmet alabilmesi amaçlı Türkiye'de ilk ve tek olarak Duymer işitme cihazları olarak eve hizmet filomuzla beraber hastalarımıza hizmet sunmaya çalışıyoruz. Yani genel anlamıyla Duymer'in misyonu bir sektörün liderliği. yirmi yedi yıldan beri bu liderlik pozisyonumuzu devam ediyoruz. Bundan sonra da ileriye götürmeyi planlıyoruz. İkincisi işitme sağlığının farkındalığını arttırmak. Üçüncüsü de işitme sağlığının erişilebilirliğini tüm Türkiye'ye yaymak.
Hı hı. Ee, tabii işitme cihazı önemli.
Tabii.
Ee, yani daha kaliteli bir hayat sürdürebilmesi açısından bilemiyorum tabii işitme cihazının hani gerileme, ilerleme gibi etkileri var mı bu duyma kaybı ile ilgili olarak ama özellikle hani e, kimlere kullanılıyor işitme cihazı?
Evet.
Her işitme kaybı olan hastada kullanılabiliyor mu? Buna kim karar veriyor?
Şöyle tabii ki de e, öncelikle bir kulak burun boğaz doktoru tarafından e, kişinin işitme kaybının olduğuna ilişkin teşhisin konulması gerekiyor.
Hı hı.
Bir hekim önderliğinde bu yapılıyor.
Hı hı.
Daha sonrasında bu e, teşhis yapıldıktan sonra işitme e, merkezlerinden işitme cihazının alınması gerekiyor. E, burada e, işitme cihazı tabii ki de e, belli kayıp yapılarına göre, hani total kayıplı, e, çok ileri derecede işitme kayıpları olduğu takdirde, yani kulağın artık hiçbir şekilde işitmeye ilişkin fonksiyonun mevcut olmaması durumundan dışında tüm kayıplı bireylere işitme cihazı önerilebiliyor.
Yani tam kayıp varsa bu cihaz kullanılamıyor çünkü duymayı geri getiremiyor ama az da olsa bir işitme varsa eğer bu cihazla duyum sağlanabiliyor.
Evet. Az da olsa değil, şöyle hani bir teknik terim olarak desibel olarak yani doksan yüz yirmi gibi çok ileri kayıplara dair bu işitme cihazları verilebiliyor.
Desibel olarak
Ama total kayıp dediğimiz hani kulağın içerisindeki fonksiyonel işitmeye etkili olacak ve kemiklerin tamamen fonksiyonu yok olması dışındaki tüm süreçlerde işitme cihazı önerilebiliyor.
önerilebiliyor. Peki kullanımı kolay mı? Erişiminden biraz bahsettiniz ama hani biraz daha açabiliriz.
Evet.
Örneğin işte cihazı e, aldı, garantisi var mı?
Tabii.
Bunlar böyle konforlu cihazlar mı? Biraz anlatır mısınız?
Tabii. E şöyle hani konforlu cihazlar ama tabii burada hizmeti sunan kişi önemli. Ee, biz Duymer İşitme Cihazları olarak Duymer Gelişim Akademisi'ni kurmuş durumdayız. Bu gibi Duymer Gelişim Akademisi uzman K B B ve odyologlardan eğitimler alarak personelimizi en iyi şekilde yetiştiriyoruz global standartlara göre. Tabii personelimizi yetiştirdikten sonra bu cihazı teslim aldıktan sonra hastaya anlatıyoruz nasıl kullanması gerektiğini, ne yapması gerektiğini. Çünkü işitme cihazı belli bir teknolojik cihaz veya bir cep telefonundan farklı. Cihazı aldıktan sonra sürekli bir ayar bakım süreçleri oluyor. Buna ilişkin tüm süreçleri bizim şubelerimizde halledebiliyorlar. E, konforlu cihazlar e, kullanımı iyi anlatıldıktan sonra gayet rahat bir şekilde hastalarımız kullanıp hayatlarında işitme kaybına ilişkin sorunlarını çözebiliyorlar.
Herkesin ulaşabileceği bütçeye sahip mi ve aynı zamanda garantileri de var mı? Onu da bir kez daha sorayım.
Tabii garantileri de var. E, normal şartlarda iki yıl garantileri olmakla beraber Duymer Türkiye'de gene ilk ve tek olarak beş yıl garanti sürüyor. Tabii bu hastalarımız için bir avantaj. beş yıl boyunca hani bir daha işte parçası yok mu ya da belli bir ücret tekrar ödemek zorunda kalacak mı gibi e, sorunlarla karşılaşmıyor hastalarımız.
Çok güzel, evet.
Ee, evet, garantilerimiz de mevcut. Tabii bütçesel olarak da şu an hani Duymer beş tane global markanın Türkiye tek yetkili distribütörü olduğu için hastalarımız, emeklilerimiz, çalışanlarımız her türlü e, fiyat kolaylığından faydalanıp çok rahat bir şekilde bu cihazları alabiliyorlar.
Evet. Geri dönüşümler nasıl hastalar e, tarafından?
Ve hastalarımız şu an çok memnun. Hatta hani bizim web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımıza bakıldığı zaman biz özellikle hasta deneyimlerimizi paylaşıyoruz. E, hasta deneyimleri paylaşıldığı takdirde hastaların ne kadar hayata tekrardan tutunabildiklerini gördüğü zaman biz de açıkçası gururlanıyoruz. Çünkü kişilere işitme sağlığını tekrardan geri sağlamış oluyoruz. E, bu çerçevede hastaların bu geri dönüşlerinden çok memnun kalıyoruz. Hastalarımız bazıları ilk defa e, ezan sesi duyduğunda duygulanabiliyor. E, bir bebek hastamız olduğu zaman ilk defa annesinin sesini duyduğu zaman.
O, o videolara çok karşılaşıyoruz aslında sosyal medyada, gerçekten izlerken bizim de duygulandığımız anlar.
Tabii, evet, evet, tabii, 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 tabii,
Yani ne kadar önemli olduğunu aslında işitmenin görüyoruz. Ee, sorularımız var, devam edeceğiz.
tamam.
Bir otuz saniye için izin istiyoruz sevgili izleyiciler, tekrar buradayız.
Evet, hafta sonu raporunda tekrar birlikteyiz. İşitme sağlığını konuşuyoruz. İletişim açısından da, gelişim açısından da, bebek için de, yaşlı için de çok çok önemli ama öncelikle fark edilmesi önemli. Fark edildikten sonra da tabii ki e, o tedavinin e, sürmesi için, yaşam kalitesinin artması için bir takım tedavi e, yöntemleri var. Tabii doktor kontrolünde, doktorların karar vereceği şekliyle işitme cihazlarıyla hayat çok daha kolaylaşabiliyor. E, Salih Baz'la konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi tabii E, hastaların e, geri dönüşlerinden bahsettik.
Evet.
Gayet mutlular, onu da biliyoruz.
Evet.
Toplumun gelişmesinin, e, işitme cihazlarının etkisi ne oldu? Teknolojinin gelişmesinde, özellikle mesela yapay zeka artık her alanda, her sektörde karşımıza çıkıyor yapay zeka.
Evet. Tabii.
Sizin sektörde de e, bu anlamda bir katkısı var mı yapay zekanın?
Tabii.
Nasıl faydalanıyorsunuz?
Tabii. Ee, şöyle hani bundan yirmi beş yıl önceye baktığımızda işitme cihazı çok basit e, cihazlardı, analoglardı. Hiçbir şekilde dijitalleşme yoktu. Şu an bütün işitme cihazları dijitalleşmiş e, ve yapay zekayı kullanabilen ciddi ileri teknolojik cihazlar olmuş durumdalar. E, buna bir örnek vermek gerekirse bizim de Türkiye tek yetkili distribütörü olduğumuz e, bir markada iki tane önemli özellik var. Bu yapay zekanın da kullanıldığı tabii ki de. Birinci özellik, bir kere artık işitme cihazları yirmi yedi dilde, yani bu markada özellikle yirmi yedi dilde anlık simültane tercüme yapabiliyor. Yani yirmi yedi dilde kişinin artık sadece işitme sağlığına katkısı olmuyor, iletişim anlamında eksik kalınan bir dil varsa bile o bariyeri ortadan kaldırabiliyor. Bir diğer önemli özellik ise tabii ki de e, erişkin popülasyonda, yaşlı popülasyonda, e, yalnız yaşayan bireylerde özellikle işitme cihazı kullanılırken e, düşme algılama sensörleri mevcut. Eğer kişi düşerse e, bunu sensörler algılıyor ve daha önceden belirlenen iki kişiye e, bir bildirim gönderiyor. Bu bildirim sayesinde düşmenin e, oluşabilecek e, hasarlarını en aza indirebiliyor. Yani şu an işitme cihazı sadece işitme sağlığına hizmet etmiyorlar. Artık e, kapsayıcı bir sağlık hizmeti sunabilecek e, noktaya e, gelmiş durumdalar. Yapay zeka, ileri teknolojinin katkılarıyla beraber.
Evet. Peki e, şimdi tabii işitme sağlığımız çok önemli. İşte kaybettikten sonra bir takım çözümler var ama onu kaybetmeden önce de biraz hani dikkat etmemiz gereken bazı unsurlar var.
Evet.
Doğru bilinen yanlışlar var mesela.
Evet.
E, onları bizimle paylaşır mısınız? Yani biz öncelikle işitme sağlığımızı nasıl koruruz? Nelere dikkat etmeliyiz? Nelerden kaçınmalıyız?
Ya işitme sağlığı şöyle, öncelikle hani işitme kaybı bir hani genetik faktörlere de dayanabilen ya da daha sonraki oluşabilecek yaşlılığa bağlı şekilde e, kulak içinde mevcut olan e, kemiklerin fonksiyonlarını kaybetmesi sonucunda ortaya çıkabilmektedir. Genetik faktörde hani hiç yapılabilecek bir şey yok. Oradaki süreç e, mutlaka bir teşhis konduktan sonra işitme cihazının kullanılması.
O zaman bebekken özellikle doktorun kontrolünden geçilip bunun saptanması ve belirtilmesi gerekir belki ailede olduğu için.
E, evet, bebekle, evet. Tabii. E, zaten Tabii. E, zaten e, yeni doğan işitme tarama testi zorunlu. Yani her doğumdan sonra yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Eğer orada bir sorun tespit edildiği takdirde e, kişinin, yani bebeğin e, cihazlanması gerekiyor.
Bunun dışında daha sonraki süreçte hani fizyolojik yapı ve yaşlanmaya bağlı olarak da oluşabilecek işitme kayıpları, işte yüksek sesle sürekli bir müzik dinleme veya yaşlanmanın getirdiği sonucu, yani elli beş yaşından sonra yavaş yavaş kulak fonksiyonunu yitirmeye başlıyor ve sonucunda da bir işitme kaybı oluşuyor. E, bu işitme kaybı da yaşa bağlı gelişmektedir ve bu durumda da gene teşhis edildiği takdirde işitme cihazının kullanılması işitme sağlığı ve genel olarak da kişinin ve toplum sağlığına ciddi anlamda etkileri olmaktadır.
Ama en çok da yüksek ses mi diyoruz o zaman?
Yani yüksek ses, yaş, yani yaşlılık da e, diyebiliriz. Yani yaşlanmamız, evet.
Yaşlılık zaten bir takım rahatsızlıkları maalesef beraberinde getiriyor.
Evet, yerinde getiriyor.
İşitme kaybı da bunlardan bir tanesi ama gençlik yıllarında belki biraz sağlığımıza dikkat edersek, hani her alanda olduğu gibi işitme sağlığına da belki yaşlanınca e, karşılaşmamız biraz daha zor olabilir.
Tabii. Tabii. Rahat edebiliriz.
Karşılaştığımızda da artık çözümü var. Çok da olumsuz bakmamak gerekiyor belki bu noktada.
Evet. Yok. Ha, ben orada şunu da bahsetmek isterim.
Tabii.
Yani işitme cihazlarına ilişkin toplumda şöyle de bir algı da oluşabiliyor bazen. Estetik görüntüden e, kaynaklı e, kişilerin hani kulağımda bir şey gözükmesin diye e, bazı çekinceleri olabiliyor. Hani şu an yeni mevcut cihazlar zaten estetik kaygıları gidermek için ciddi anlamda hani neredeyse artık bir e, moda olmuş durumda. Hiçbir şekilde kulakta görünmeyen, e, aynı şekilde e, ciddi anlamda da hani e, hem fonksiyonel hem de dizayn açısından da hiçbir zaman gözü rahatsız edebilecek durumda değiller.
Evet. Görüntüden çok bence hayat kalitesi çok daha önemli aslında ama tabii hani işte gençse, ergense değil mi, pek çok şey var, faktör var, takılabiliyorlar.
Tabii sağlık daha önemli. Hastalarımız bazen şey yapabiliyor. Tabii.
Bir de kulak çınlamasını sormak istiyorum size. Yani özellikle hani bazen böyle duyarız değil mi?
Evet, doğru.
Yaşlılarda mı oluyor, işte belli bir hastalıktan sonra mı oluyor bu kulak çınlaması, neden ortaya çıkıyor? Onda da yine geçerli bir tedavi var mı?
Tabii yani şöyle e, kulak çınlamasının hani bir e, doktor kontrolünde yapılan e, süreçleri var. Bir de aynı zamanda e, hani bütün kulak çınlamasının tam anlamıyla her zaman bir çözümü var olduğundan söylemez. Çünkü tinnitus ve kulak, yani tinnitus halk dilinde kulak çınlaması e, psikolojik etkenlerle de oluşan bir süreç. Ama e, şu an mevcut olan işitme cihazlarında tinnitusu e, beyaz gürültüyle baskılayabilme özelliği mevcuttur. E, bu sayede kişinin kulağında sürekli olarak duyduğu bu çınlama sesi ve işitme cihazından verilen beyaz gürültüyle baskılanarak kişinin o çınlamadan duyduğu e, sorunu e, azaltmaktadır. Zaten genel anlamıyla tinnitus'a sahip olan birey işitme kaybına da sahip olabiliyor veya işitme kaybına sahip olan birey de e, tinnitus'a sahip olabiliyor. Yani birbiriyle çok bağdaşmayan ayrı konular değil, e, kendisiyle kendi arasında bir paralellik olan bir konu ve bunların ikisinin de çözümü işitme cihazlarında mevcut.
Bazı hastalıklardan sonra kulak çınlamasının daha çok yaşandığı doğru mu?
E doğru, yani işte ateşli rahatsızlık veya bir anda hani gelişen bir süreç, hani e, bunlar e, kulak çınlamasında etken olabiliyor.
Evet. Ee, tabii son üç dakikamız kalmış ama biraz böyle bir kıyasa girelim isterseniz.
Tabii.
Hani dediniz ki işte e, Avrupa'da daha fazla kullanılıyor işitme cihazı farkındalık sebebiyle, Türkiye'de biraz bu anlamda eksiklikler var diye, ama E, hizmet kalitesinin artması için sektörde de atılması gereken adımlar varsa eğer, mesela bunlarla ilgili de bir çağrınız var mı, bir değerlendirmeniz var mı?
Evet. Ya tabii hani e, biz Duymer olarak e, sektör liderliğine ciddi yatırımlar yapıyoruz. E, bu yatırımların başında daha önce de bahsettiğim gibi eve hizmet filosunun kurulması, gelişim akademisinin kurulması, bunun dışında global standartları oluşturan bir eğitim müfredatının, kendi personelimiz için eğitim müfredatı oluşturulması, bunlar hep yapılan süreçler. Ancak Türkiye'de e, bu süreçler çok profesyonel anlamda diğer firmalar tarafından yapılamıyor ne yazık ki. E, şu anda da zaten e, hani bizim kadar büyük ölçekte bir başka işitme cihazı parakendecisi de Türkiye'de bulunmuyor. Yani yüz on şubeyle beraber. Bizim bu bir sonraki yılki hedefimiz de yüz elli noktaya çıkmak. Bundan sonra iki yıl sonraki süreçte de iki yüz elli noktaya çıkmak. Yani biz burada e, işimizi profesyonel e, süreçlerde geliştirdiğimiz için, global standartları da takip ettiğimiz için bu başarıyı elde edebildik ve hastalarımızı memnun edebiliyoruz. Sektörde diğer paydaşlara da aynı şekilde aynı şeyi öneriyoruz. Bir akademinin kurulması gerekiyor kendi işlerinde ve buna ilişkin eğitimlerin verilmesi gerekiyor. Çünkü ürünü satmak kolay ama ürün satıldıktan sonra bu hastaları memnun etmek, bu hastaları takip etmek asıl önemli şey.
Tabii.
Çünkü bu farkındalıkla da bir bağdaşan bir süreç. Çünkü eğer, evet değil, yani bir sağlık, aslında bir sağlık sunucusuyuz bir, bir nevi.
Ya sadece ticari bir olay değil bu biraz. Yani hani öyle de bakmak gerekiyor. Sağ ol. Evet, kesinlikle.
Ee, yani kişi zaten eğer hasta kullandığı üründen ve hizmetten memnun olmazsa Türkiye'de de işitme sağlığı ilişkin farkındalığın artması mümkün değil. Ee, biz Duymer olarak farkındalığın arttırılmasına ilişkin lider pozisyondaki misyonumuzu bu şekilde devam ettirmeye e, devam edeceğiz. Umarım diğer firmalar da buna katılırlar.
Evet. E, sektörel çağrınızı almış bulunuyoruz. Bir de vatandaşlara, özellikle de bu hastalıkla yakını, işte yaşlı annesi olabilir, babası olabilir, dedesi olabilir, her neyse belki ihmal ediyor olabilir.
Evet.
Onlara da bir e, erkenden bu tedavi süreciyle ilgili bir çağrınız varsa onu da alalım.
Tabii. Tabii. Yani şu an Duymer şubeleri e, Türkiye'nin her yerinde yüz on noktada bulunuyor. Her e, ne zaman isterlerse e, şubelerimize gidebilirler, işitme testlerini yaptırabilirler. İşitme testlerini yaptırdıktan sonra tabii ki de doktorun da teşhis etmesi sonrasında işitme cihazlarına erişebilmek hem bütçesel anlamda hem lokasyon bazlı e, Duymer çatısı altında çok kolay. E, biz onları işitme sağlığını ihmal etmemeye davet ediyoruz.
Her türlü sağlıklarını ihmal etmemeleri gibi işitme sağlığı deyip de geçmeyelim.
Evet, doğru. Doğru.
E, iletişim için olmazsa olmazımız. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonra da başarılar diliyoruz tabii ki size.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sayın Salih Baz konuğumuz oldu. İşitme sağlığını konuştuk. Hafta sonu raporunu böylelikle noktalıyoruz. Saat on sekiz olmadan hafta sonu ana haberde Ekrem Açıkel sizlerle birlikte olacak. Hoşçakalın.